Bir anda atladı kırmızı önümde. Ben gelirken bir anda atladı önüme.
Çok büyük kaza olmuş Erikli kavşağında. Erikli'de.
Gelin siz de bir muayene edelim. Muayene edeceğim, tamam mı?
Ben arkada
Tamam. Siz mi aracınızı kullanıyorsunuz? Tamam. Elbisede var mı abi? Bende var mı? Tamam. Sizin kolunuz size birlikte çocuğu alacağım. Gelin benimle. Gelin. Çocuğu ben tutayım mı? Aldırır mı bana?
Yok ama annesiyle beraber.
Gel. Annesi gel.
İki farklı kaza arkadaşlar aynı kavşakta.